Oh, aylardır şurada ilk defa mutlu mutlu içiyorum Sadi.
Vallahi ben de ne diyeyim ki bilemedim.
Sadi, seninkinin bacak uzunluğu kaç santim lan?
Salih.
La oğlum tam bir vücut ölçüleri verse bak karıştırmayalım ya.
Allah aşkına bir sus da bir dur da. Ahmet şuna bir şey söyle ya.
Bir şey.
Lan Murat benchmark yapıyor. Sen hayatında duydun mu benchmark ne? Reverse Engineering.
La oğlum Mark mı kaldı ya? Dünya nereye gidiyor? Mark diyor ya la.
Ben yakında bir cinayet işlerim ama.
Elveda hayat. Elveda çocuklar.
Rüstem abi ne yapıyorsun orada ya?
Geleceğimiz için, filmimiz için feda olsun. Bu can nedir ki çocuklar?
Abi ne oluyor ya?
Varlığım bir sike yarasın da, yokluğumda gidişinizde bir bokuma yarasın.
Rüstem abi. Rüstem abi o laf öyle değil de abi. Sen orada ne yapıyorsun ya?
Şenol'la Hakkı hikayeyi anlatır size. Atlıyorum ulan.
Hay!
Abi!
Tamam abi dur bir arayayım bir bakayım bir görüşeyim. Dur neymiş dur ya Allah Allah.
Mesut! Aferin Mesut. Sıkı sarıl. Sıkı sarıl. Sıkı sarıl.
Alo. Hakkı Bey. Ya bu Rüstem abi niye kendini öldürmeye çalışıyor siz biliyorsunuz. Biliyorsunuz evet. Ya açıklayın bekliyorum. Açıklayın evet bekliyorum.
Allah bravo yani. Rüstem Allah aşkına sen ne yaptın kendine ya? Biz sana böyle mi dedik? Biz sana kendini öldür mü dedik?
Demediniz mi?
Abicim biz seni sadece kağıt üstünde öldü gösterecektik ya. Ne yaptın sen?
Ha, o da olur bak.
Aman diyeyim yanlış anlama. Adam ölür böyle hatalardan. Adam!
Direkten dönmüş zaten maazallah ya.
Aha Feride arıyor lan. Şişt.
Ne haber Ahmet?
İyi Feride senden ne haber?
İyi. Ya biliyorum aslında bunu sana söylememem gerekiyor ama... Ya bu müjdeyi de senden başka paylaşacak kimsem yok.
Hayırdır ne müjdesi?
Ya ben son zamanlarda devamlı telefonda böyle ağlayıp duruyordum ya. Ben aslında çok gergindim. Yani sana söylemeye utanıyordum ama benim şu Avustralya işi yatmıştı. Yerime başka birini bulmuşlardı. Ama işte mucizelere inanacaksın. Ya Ahmet şu son zamanlarda garip garip olaylar oldu ya. Yok işte hastalar beni sayıkladı. Yok başhekim geldi bana teşekkür etti falan ya. Bizim başhekim Avustralya'ya bir tavsiye mektubu göndermiş. Ben de bunun üstüne televizyon programının bandını gönderdim. Ahmet beni tekrar çağırdılar. Ben Avustralya'ya gidiyorum. Ahmet orada mısın?
Hayat. Sana güzel be Feride.
Ha, değil mi ya? Neyse sonra konuşuruz uzun uzun, tamam mı? Hadi öpüyorum canım benim. Bay bay.
Ya ne yapıyorsun oğlum ya? Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Ben sana söyledim, arabada dedim işte oğlum. Dört bir yandan tutmaya çalışırsan böyle kardeşim avucunda kalır, elinde kalır. Kader diye bir şey var oğlum. Alın yazısı diye bir şey var ya, hiçbir şeyin önüne geçemezsin. Ne yazılmışsa o ya, Allah Allah. Kardeşim bak biz ne yapalım biliyor musun? Bak işleri güçleri bırakalım, Tokat'a gidelim, Gümel önüne. Hatta Çerkez Tomara derler. Görsen var ya cennetten bir köşe.
Gidek la gidek, doldur içek la.
Koyun lan bize de birer tane. Aslanım ya. Ahmet takma kafana, ölümlü dünya. Abicim sen niye geldin? Tamam.
Salih abi?
Feride gitme.
Abi.
Bak buraya geldiğimden Ahmet'in haberi yok. Eğer duyarsa çok kızar. Ama sen gitme Feride. Bak yemin billah ediyorum ki buraya sadece Ahmet için gelmedim. Senin için de geldim ben. Yazık etme kendine. Gitme.
Abi gitmem lazım.
Tamam o zaman. Bak sordum soruşturdum. Eğer bakarım diyorsan sana el altından kanguru getireceğim. 2000 papel. Bak 10 tane eder. Gitme. Bu deli olan çok seviyor seni.
Salih abi, ben gitmek istiyorum.
Tamam. Koalalar da benden. 1000 dolar. 5 tane de o ama sana feda olsun. Gitme.
Abi biz burada mutlu olamayız ki.
Feride, sen benden mi çekiniyorsun? Bizden mi çekiniyorsun? Bak eğer sen ben gitmiyorum dersen ben bundan sonra Ahmet'le bütün ilişkimi keserim. Bak bir daha hiç görmem onu. Hayatın sonuna kadar sen de beni görmezsin. Evinize falan da gelip gitmem. Sen yeter ki gitme. Gitme Feride.
Abi, inan bu ikimiz için de çok daha iyi.
Gitme Feride. Bırakma Ahmet'i.
Abi, üzgünüm.
Bak. Pastaya mum dikenlerden ol Feride. Pastadaki mumları sürekli üfleyenlerden olma. Gel sen bunu bir düşün. Gitme.
İyi geceler Salih abi.
Feride. Gitme.
İyi geceler.
Ulan 15 tane kârdayım. Hala sevinemiyorum.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar